Merhaba arkadaşlar. Şimdiki dersimiz Photoshop'ta kırmızının ön plana çıkarılması. Fotoğrafı siyah beyaz yapacağız. Kırmızılar kalacak. Bunu nasıl yapacağız? Önce resmimizi indiriyoruz dosya açtan. Bu resmi internetten buldum. Siz de bulabilirsiniz. Arka plan olarak iniyor. Bunu katmanımı çoğaltıyorum. Arka plan çalışmıyoruz. Kopya olarak çalışmayı tercih ediyoruz. Şimdi bu resmi resim dengesinden giriyorum. Siyah beyaz olarak seçiyorum ve bunu katman olarak siyah beyaz olarak gösteriyor gördüğünüz gibi. Yani bunu kapatırsam resim orijinal resmi. Resmi büyütüyorum. Biraz böyle yapayım. Şimdi bunu açıyorum. Siyah beyaz şu an. Kırmızıyı ön plana çıkaracağız. Katman maske olduğu için bunu fırçamı alıp burası beyaz olduğu için burada siyahı seçip alttaki resmi ortaya çıkarıyoruz. Yani sadece kırmızıları çıkarırsak istediğimiz olaya varacağız. Çok ince çalışmamız gerekiyor. Sertliğini düşürüyorum ben. İnce çalışmak için. Alttaki resmin çıkarıyoruz. Otomatikman maske uyguluyoruz. Yani maskedir bu kısacası. Gördüğünüz gibi kırmızıyı ön plana çıkaracağız. Siyah beyaz resimde yapıp güzel bir görüntü olacaktır. Biraz daha resmi yaklaştırıp daha rahat çalışmak istiyorum. Siz de aynısını yaparsanız daha rahat edersiniz. Evet, gördüğünüz gibi çok kolay bir şekilde. Evet, güzel. Güzel çalışırsanız daha güzel sonuçlar alırsınız. Hassas olmak önemli. Eliniz alıştıkça daha rahat olacaksınızdır. Gördüğünüz gibi kırmızı çıktı ortaya. Bacak bölümüne geçiyoruz. Ben burada daha kısa önce bu çizgileri halletmek istiyorum.
Yanlış bir şey yaptığınızda ters çevirip eski haline dönebilir. Gördüğünüz gibi. Evet, güzel bir çalışma oluyor. Çok hassas yaparsanız o kadar iyi sonuçlar elde edersiniz. Sertliğini arttırıyorum. Biraz da boyutunu büyütüp ince yerleri geçtikten sonra taşırmadan alttaki resmi oraya çıkarmış oluyorum. Umarım anlamışsındır tamamen. Yardımcı da olabilmişimdir. Gördüğünüz gibi kırmızıyı ön plana çıkardık bile. Şimdi bakalım. Evet, gördüğünüz gibi kısa bir çalışma sonucu ortaya çıkmıştır. Dersimi beğendiyseniz beğenip abone olabilirsiniz. Arkası gelecektir abone oldukça. Daha değişik derslerde birlikte olmak üzere. Hoşça kalın.